Allahu Ekber.
Selam isotçular, ben Eren.
Ben Hakan.
Bugün PUBG'de yeni gelen, yeni güncellenen ağır silah moduna ilk defa oynuyoruz.
Evet abi, ağır silah modunda hardcore bir şekilde döveceğiz, tokatlayacağız. Yanımızda kim var?
Ekip.
Yanımızda ekiple abi yine muhteşem, seksi PUBG maçları atmaya devam ediyoruz.
Oley. Ekip.
Siz de like atmaya devam edin. Bak yoksa
Beyler 3 kişi geliyor. 3 kişi geliyor arkamızda. Geri döndüler büyük
Mugo.
kişi geliyor, hemen tokatla, hemen tokatla, hemen tokatla, tokat manyağı yap.
ihtimalle.
Biz hep buraya atlıyoruz. Bak Eren, burada bir şey yok kanka.
Klasik. Kanka bak şimdi bulacağız.
Burada bir şey yok, ben sana söyleyeyim.
Ağır silah modu ya.
Ağır silah modu da reis. Şimdi ağır silah
Kanka hafif silah buldum.
Bulamadık. Bulamadık.
modunda hafif silah buluyor. <laughs>
Kanka normal oyun bu arada.
Bulamadım ben de. Silah bulamadım.
Değil Mehmet.
Pompalı buldum. Bizim arkamızdakiler nereye atladı acaba?
Kanka büyük ihtimalle o dörtlü evlere atladılar.
Onları dörtlü evde. <laughs> Oğlum niye aldı?
Ben tüneldeyim.
Aa, ben bir şey aldım. Bu silah ne acaba?
4x buldum.
Bombalı mı?
Kendini atma sakın.
Acaba bu silah bombalı mı?
Kanka hiç silah bulamadım da iki tane silah olan varsa atsın.
Normal oyuna girmişiz bu arada.
O
Normal oyun değil Mehmet.
şurada şey var. Bot geliyor beyler, onu öldürsenize.
Aga ağır
Nerede?
Silahı olan.
silah modunda ben nasıl şey buluyorum?
Şurada.
Geldim.
Komik ya. Espiritu.
Hayır, ağır silah modundayız.
Espirito şikamatiko.
Yok lan, ciddi soruyorum.
Lan
İşaret fişeğimiz var.
Dur silah deneyeyim lan. Dur silah deneyeyim. Kardeşim ne yapıyor?
bekle, ben de bir tane araba buldum. Suda yüzebilen araba buldum.
Ha, bombaymış, tamam.
İşaret fişeği attım ben.
Tamam. Bu suda yüzebilen araba.
Tamam baboş.
Ama suda gittiğinde çok fazla benzin.
Hava saldırısı buldum lan.
Ama onu kullanırız kanka videoda. Ben atarım.
Tamam.
Ama Mehmet.
Ha, şu mavi noktalarda mı ağır silah var?
Atlayın abi şimdi.
Gel kardeşim.
Hayır Mehmet. Buralarda da
Gel arabayı
Hadi bak.
bombalı silah.
kullan.
Koy lan kardeşim ne?
Gel arabayı kullan.
<laughs> Yana varil koyunca şey mi oluyor? Yüzüyor mu? Kanka bu şeye girseydik bir mağaraya.
Kanka girdi Orhan. Mehmet ayrı oynama, orada adam var. Atla Orhan.
Tokat manyağı edeceğim seni. Orhan atla.
Oğlum şey attım.
Ha.
Fişek attım geliyor şimdi.
Tamam Orhan, sakin ol.
Orhan atla.
O fişeği alırım ben.
Atlamayan.
Oğlum ya pompalım var, hayır.
Oğlum bende silah yok.
Hani ne diyorsun
Al
Bende bir VSS var.
ya?
pompalıyı vereyim o zaman.
Bir gelsene, ben de geleyim. Bir şeyler toplarız.
Bakarız artık.
Aa geliyor.
Orhancığım bizim drop'umuz değil mi kanka?
Bizim drop'umuz.
Bizim drop'umuz.
Tam.
Lan buraya bir yer yapılmış.
Lan Mehmet orada adamlar var. Aa bu arada oraya geçeriz şimdi, dikkat et. Abi.
Fortnite mı Mehmet, buraya bir ev yapılmış diyor.
<laughs> Oo saldır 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 saldır.
Bu ne oğlum ya? Hiçbir şey çıkmadı. Ben arabayı alıp gidiyorum.
Oha be Eren.
<laughs> Sağ ol bu arada.
Hadi eyvallah. Hadi görüşürüz.
Lan dur kanka, dur dur.
Şaka yaptım. Abi bilmiyor Orhan. Orhan arkadan daha
Şuraya gel, gitsene kanka. Bende bu arada.
başka ne yapacak?
Kanka çok fazla titriyor la ekran.
Abi bu ne? Araba yanlıyor.
<laughs> Tamam şurada dur da inelim. Buraya adamlar gelir şimdi. Lan dur.
Yakın yerde. Lan rahat ol Orhan, bir gel hele kanka.
Şimdi arkadaşlar burada bu arabanın özelliği, arabanın içinde 150 tane mermi var ve hepsini alabiliyorsun. O yönden güzel.
Oy.
Kanka şuraya gidelim, şuraya.
Ama burada inmemiz yok.
Allah'ım.
Kanka rahat ol ya, rahat ol.
Kanka burası daha güzel.
Abo roket. Lan roket bulmuşum, burası daha güzel diyorsun ya.
Oha.
Roket roket.
Karla Scar buldum.
Güzel abi.
RPG buldum.
Ben de Orhancığımın AWP'siyle şeyini aldım. AVM pardon.
Allahu Ekber deyip bir... Aha roket burada. Aha adam burada.
Kanka Orhan
Eren 8x'i ben almışım lan.
Bir de hava saldırısı şeyi vardı ya. Onu göstermek için alayım mı senden?
Oo ben bayağı şey buldum lan. 3 level kaldı.
Oha M416.
Gel vereyim.
Kanka Groza var. Groza isteyene vereyim mi? Orhan gel, Groza vereyim sana. Vallahi ayıp olur şimdi.
<laughs>
Biraz şerefsizlik oldu. <laughs> Hepsini aldım. Oha sendeki ne lan öyle?
Bomba
Kanka beni bir
Oy
atan şey.
buradan alın ya.
M24.
At Groza'yı.
Al kanka. Al attım.
Kar 98 bıraktım.
Oy. Kanka beni bir buradan alın ya. <laughs> Adam var.
Benim dürbünüm yok.
Adam sıkıyor oğlum.
Nerede la, bir işaret atın, göremedim.
Ben de görüyorum.
Kilisede.
Ben de göremedim.
Roketi atarım kafasına, nerede?
At kanka. Hava saldırısını Orhan gel.
Ana ana ana. Dur dur dur. Ölüyorum lan.
Orhan hava saldırısı.
Arkadan da çevirecek.
Atayım mı?
Geri gel. Geri gel. Çok ileridesin.
Nerede adam?
Arkadan botu indirin abi. Ama Orhan dikkat et sen.
Arkadaki bot.
La bot alt tarafı vurun gitsin ya. Sonunda abi.
Şimdi F ile bunu alayım abi. Şöyle şöyle tamam nice sıkarı. Nerede roketi getirdi? Adam gösterin abi.
Hava saldırısını attım, gitmeyin kiliseye.
Bekle onu göstereyim bari. Şimdi nerede lan İHA?
Dur ben de bir bomba at.
İHA geliyor. İHA geliyor.
Nerede ya?
İHA nerede lan, göremiyorum.
Türkiye'nin İHA. SİHA SİHA SİHA. Aga SİHA.
Arkadaşlar şu anda bu kullanılan Bayraktar SİHA'dır. Sponsorumuz Selçuk Bayraktar'a teşekkür ediyoruz.
Aa.
Buradan kendisine. Dur ben şöyle bir bakayım. Rokette gece görüş var mı? Dur bakayım.
Aga M24'üm var, dürbünüm yok, bu ne?
Kanka şurada bir yerde şuralara geçtik.
Kanka.
Gel.
Yapıyorum bekle.
Ben de mi buradan girsem?
Eren bir kişi benimle
Orhan al.
Hakan ben de öbür
gelsin mi?
Siz oradan girin, ben de buradan giriyorum.
taraftan giriyorum. Al Mehmet.
Orhan ikili ikili.
Hilal tak, Hilal tak.
Haydi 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 haydi.
Lazer attım.
Biriniz ortadan girin.
Orhan.
Haydi aslanlarım.
Orhan. Gel kanki.
Arkanda değilim bak, dikkat et.
Kanki çabuk gel.
Sanki bunlar nerede göremiyorum ama. Var sandık var. Aha.
La bombayı rastgele atmayın lan, kafama gelir.
Ölmüş lan.
Orhan gel.
Ölmüş mü? Nasıl lan?
Bombayla mı öldü o?
Bekir geldi mi?
Yok.
Bilmiyorum ki.
Yok.
<clears throat> Bir kilisenin üstüne bir çıkalım. Gel kanka kilisenin tepesine gel. Hazır mısın? Şurada. Karşıdaki şeyi atayım, eve doğru atıyorum.
At.
Allah Ekber.
Akbar.
Güm. Abi adam varsa da artık yok. <laughs> Nerede diye.
<laughs> Kanka, hayır boş.
Ama mermiyi boşa harcadım ya.
<laughs>
Gel gel, süper sandık çıktı, ona gidelim.
Neyse montajda ben bunları <laughs> güzel bir şeyler yap.
Ben aşağı düştüm.
Evin oraya Mehmet'in kafasına
Lan radarı niye kurdunuz?
Onu biz kurmadık.
Ha, adam kurdu büyük ihtimal.
<clears throat> Adam yere yattı bir yerde de.
Aha arkadan.
Nerede?
Şurada bir.
Helal Eren.
Aga ben sıkıyorum buna ya.
Tamam.
Aldım.
Ha bunlar bot muymuş ki?
Yok değil. Bunlar takımdı.
Gelin şu şeye gidelim de, drop'a gidelim de.
<laughs> Kafanı kırdırma.
Kes sesini, bombalarım bak.
Beni de bekleyin şoförler.
Helikopterle hadi bakalım nasıl olacak.
Kanki.
Aga yok mu bir HHO?
Roketlerim sakın.
Eren bu da yeni helikopter bak. Tanıt.
Aynen. Bu
Arkadaşlar T-629 atak helikopterimiz bu.
Oy gel burada AVM var.
Aa dur bu ne? Dur bir şey var lan.
Kaldırmayın ha, geldim.
Oğlum AVM var, AVM.
Kaldırmayın.
Eren bunu alın. Ben roketlerimi aldım.
Aa gel burada. Dörtlü.
Oy oğlum yanlara binin yanlara. Makçılar.
Bekleyin.
Gel burada da var UC.
Kaldırmayın.
Tamam güzel.
Kanka çabuk gelin.
Dın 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 dın.
Jandarma Özel Harekat Komutanlığı'na bağlı.
Aldınız mı silah?
Aa, bende çok az 7 90 şey var ya, 556 var.
Muharebe arama kurtarma timi hattına intikal ediyor.
Aga söyleseydin alırdım ya. Bayağı görmüştüm ben.
Komutanım bir dakika.
Adınız Aziz mi?
<laughs>
Suyucu, suyucu.
Hani hemen bir asker esprisi Mehmet'ten geldi.
<laughs>
Araba gördüm komutanım ileride.
Nerede? Aha.
240 tarafında terör örgütüne bağlı araç var şu an.
Kanka biraz sola git. Biraz sola git ben.
Az sağ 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 sağ.
Mehmet, Eren sıkın.
Allahu Ekber!
Allah Allah!
Allahu
Gelin.
Görüş açımda değil.
Ekber!
Abi kafasına bomba attım.
Allahu Ekber!
Onlara koyuyoruz bunu. Komutanım, komutanım.
İşte bu ya. Helikopter. Bir dakika. Reload yapıyorum. İşte bu çok güzel.
Dur aga dur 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 patlatacağım.
Komutanım indirdi komutanım. Ha.
Burada var burada.
İşaret et.
140 140 140.
Kanka ben göremiyorum orayı.
Tek katlı evin orada.
Ben göremiyorum. Kanka dön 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 dön.
Hakan sabit dur Hakan.
Kanka sabit dur.
Hakan dön.
Sabit durmasın da.
55. Yolda yolda yolda.
Roket gelir lan.
Tamam sıkıyorum.
İn kanki in.
Ha gördü yolda.
İn in in. İndir indir indir. Vurdu beni.
İndim ben.
Arkanda Orhan.
Tamam vurdum adamı. Kanka in aşağı, in aşağı, in aşağı.
Buradan gelin dur.
Çatıda çatıda.
Aga tam zamanında eğildim var ya ölüyordum.
Gelin gelin gelin. Yolda dur yolda dur. Çabuk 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 Mehmet.
Adam evde alt katta.
La adam burada, adam.
Vurdum bir kere abi şeyle M24'le. Bir diğeri de vurdum M24'le.
Lan vuramadım.
Bayılttım birini.
Güzel. Ben de birine vurdum ve bitiririz.
Helal.
Temiz, temizdi.
Kolay.
İn in in. Gel abi, serbest serbest.
Gel bizi al.
İn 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 in.
Dur dur lan şeye çarpar.
Oo işte bu. İn abi, in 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 in. Zıplayacağım.
Dur ben de geleyim.
Tamam bindim. İşte bu ya.
Dur ben de geleyim.
Muharebe araba kurtarma. <laughs> Nerede bizimkiler?
La diğerlerini niye almadın? <laughs> Aynı yer.
La beni niye almadın?
Orhan siz bir yola geçin. Yolda durun. Geliyorum.
E,
Gençler. Ananı çok indim. Dur bir daha geliyorum. <laughs> O kadar inmiyorum.
<laughs>
lan dur lan dur.
Mehmet sen geç orada bekle.
La hadi la, adamlar gelecek şimdi.
Hayır hayır.
Oğlum şu helikopteri salın artık.
La atla gidek.
Aga silahına geçin diyorum, silahı da vururuz.
Oğlum zaten. Atla abi. Gidelim hadi.
Ben roketle indireyim ya.
Ya da makinalıya geçiyorum.
Adam görürsek atlarız direktmen. Veya biraz daha ileriye atlarım.
Kanka bizi çatıya bıraksın ya Memo.
Ben kullanıyorum.
Ya da Eren.
Bırakayım kanka.
Çatıda inelim mi?
Aga alan geldi. Alana gidelim. Boş ver.
Tam alana gidelim aynen.
Boş ver, boş ver.
Oğlum adamlarda roket varsa ağzımıza sıçar.
Aha önümüzde.
Aha.
Aha helikopter onlarda.
Nerede?
Sık abi.
Nerede? Dur dur dur, şeye geçmem lazım. Roket mi geliyor?
Beyler şurada iniyoruz. Ben şeyi gönderiyorum.
Dur dur, onu düşürüyorum dur.
Şeyi gönderiyorum hemen bir dakika.
Helikopterden uzak durun. Helikopterden uzak durun.
Roketlerini patlattım.
Gönderdim beyler bir dakika.
Tek katlı evde.
Hemen gönderiyorum.
Roketliyorum orayı.
Şu evde. Şuna geçti.
Roketler. Aa bu beni vuruyorlar. Dur. Helikoptere atmasın.
Lan hava savunma, hava saldırısı yapmışlar.
Helikoptere roket atmasın. Hop.
Kaçın oradan.
Kanka ölüyorum.
Çık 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 çık.
Orhan beni bir kurtarsanız da çabuk.
Neredesiniz?
Ben de düştüm.
Hakan'ı tamam, Hakan'ı aldım ben, tuttum Hakan'ı. Mehmet ayrılma.
Mehmet
Dururlar ki.
Roketten uzak durak. Tekrardan roketleyeyim onları ben ya.
Bende yok lan o hiç.
<clears throat>
Bir tane vurdum adama.
Abi nereden görüyor ya?
Yakın oynayın. Adamlar çünkü açılıyor. Görüyorum bir tanesini.
Mavi evde iki kişi var galiba.
Sen, aha şuraya gittiler şimdi.
gördüm açıkta.
Attım roketi. 7 roketi yedi.
Çok güzel.
Bir tane kafadan öldüm.
Bir tane de vurdum ben.
Güzel. Eve bir tane daha roket.
Mantarda.
Rushlıyorum ben şimdi. Rush rush rush.
Eve bir tane daha roket. Ben eve full roketliyorum. Of!
Çok iyi, çok iyi bu.
Bir kişi kaldı bak.
Rushlıyorum ben kanka.
Gir gir gir, roketliyorum ben. Bastık.
Aldık aldık.
Aha orada. Orada orada şurada.
İşaret.
Baba bu kadar be.
Tamam. Yeah.
Oy.
Kolay.
Çok güzeldi.
Kolay.
GG.
Evet arkadaşlar. <laughs>
<laughs>
MVP.
Aa oyundan attı. Neyse arkadaşlar, Discord kanalımıza.
Bu da böyle kolay bir olaydı.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<clears throat> Evet abi.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Bir de Discord.
Bye.
Bye bye.